Ne oldu oğlum? İstedim makineyi verdim işte. Daha ne istiyorsun oğlum? Oyna. Beğendin mi? Çok mu seviyorsun sen makineyi? Sen çok mu seviyorsun Demir? Oyna. Ne var o makinede? Ne? Süpürüyor musun evi? Nasıl çalışıyor? Çalıştır bakalım hadi. Bas düğmelere. Aman düşersin. Gel. Ama düşersin oğlum. Annem. Düşersin. Dikkat et. Dikkat et, tamam mı?
Bak şimdi göstereceğim ona.
Göster ablası.
Bak şöyle çarşı çakıyorsun oraya. Böyle böyle basıyorsun. Böyle iki düğmeye basıyorsan çalışıyor. Evet.
Aferin sana. Kardeşin niye çok seviyor bu makineyi Defneciğim?
Çünkü çalıştırmak için sen çalıştırdın ya daha demin.
Evet. Hoşuna mı gidiyor?
Bak sen daha demin çalıştırmıştın ya. Ona heyecanlanıyor ama birazcık da ağlıyor.
Heyecanlanıyor değil mi?
Evet, heyecanlanıyor. Ama böyle. Şöyle. Buraya. Böyle. Oha.
Ne yapıyorsun anneciğim?
Geri içine girdi. Böyle.
Demir. Ne yapıyor abla? Aa, ne yapıyor abla? Nasıl çalışıyor makine? Uuu. Uuu. Nerede? Uuu.
Burada.
Uuu. <laughs> Çalıştır bakayım makineyi. Hadi sür. Süpür evleri. Düştün iyice. Düştün ablası. Düzeltsene kardeşini. Düştü iyice. Demir. Hadi süpür oğlum. Uuu. Süpür anneciğim. Uuu. Nerede makine? Nerede? Nerede? Düştün Demir. Düştün iyice. Hadi yeter oğlum. Hadi yeter. Hadi gel. Gel bırak oğlum. Hadi gel. Bırak gel. Ne?
Tamam annem ama yeter. Yeter oğlum, hadi gidelim. Hadi gidelim mi? Gidelim mi? Hadi.
Ama spor yapacağız.
Evet.
Spor yapmadan gidilir mi? Anne? Allah Allah.
Tamam oğlum, tamam oyna.
Anne spor yapmadan gidilir mi?
Gidelim mi?
Hayır.
Tamam.
Böyle demir Metehan alkışlıyor, böyle demir alkışlamıyor.
<laughs> O daha bilmiyor. O daha küçük çünkü.
Önceden biliyordu.
Demir. Hadi gel oğlum gidelim. Yeter anneciğim, hadi gel. Demir. Hadi gel gidelim. Hadi gidelim. Gidelim mi? Gidelim mi oğlum?
Hayır diyor.
Hadi gel annesi kurban. Oo. <laughs> Demir hadi gel oğlum. Bay bay. Bay bay. Ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay.
Anne nereye gidiyorsun?
Şaka yapıyorum anneciğim. <laughs> Kalksın diye. Hadi gidelim. İstemiyor kalkmak. Bırakmak istemiyor makineyi. Nasıl bıraktıracağız Defne?
Ne zaman açacağım?
Yeni bir oyuncak mı göstersek?
Yeni oyuncak mı göstereceğim?
Şu bebek bezini ver istersen Defneciğim, onu gösterelim. Onu gösterelim, belki bırakır.
Bunu
Evet. Getir bakalım.
gösterelim, belki bırakır.
Hı hı. Buraya getirelim bunu. O da gelir mi acaba? Makineyi de getiriyor.
Bıraktı.
Bıraktı mı? Hadi gel. Sence?
Bıraktı.
Hadi gidelim o zaman.
Gidiyor o zaman.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay Demir.
Bay bay.